Küresel ekonomi zor bir dönemden geçiyor. Türkiye ekonomi modeliyle ülkemiz tüm küresel olumsuzluklara rağmen istikrarlı ve güçlü bir şekilde büyümeye devam ediyor. Öncü göstergeler ışığında bu yılın ilk çeyreğinde güçlü ve dengeli büyüme eğiliminin sürdüğünü de rahatlıkla söyleyebiliriz. Yarın gayri safi yurt içi hasıla ilk çeyrek verileri açıklandığında inşallah hep beraber şahit olacağız. Öncü veriler büyümenin iki bin yirmi iki yılın ilk çeyreğinde yıllık olarak yedi civarında bir şekilde gerçekleştireceğini, gerçekleşeceğini işaret ediyor.